Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, Konya Akşehir'e giriş yapıyoruz. İnşallah iki saat sonra Konya'dayız. Ee, saatler, e, saatten bahsetmek istiyorum. Saatimiz on buçuk. Dedim şöyle bir e, Akşehir'de yayın açayım dedim ama e, bir arkadaşımız var, takip eden bir kardeşimiz. Büyük ihtimal asker. Dedi abi Akşehir'den geçerken bir video kaydı alır mısın dedi. Bu videoda ona armağan olsun. Ona gelsin. Ee, yanlış hatırlamıyorsam Mehmet'ti arkadaşımızın ismi. Bu videoda ona gelsin. Hazır videoyu açmışken, hazır kayda başlamışken bu Ankara'da olan kamyon kazasını analiz etmek istedim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Ankara'da bir kaza olmuştu. <clears throat> Bu arada boğazım ağrıyor. Ve evet, bir kişi bak soluma giren taksiler yüzünden böyle düşüyorum işte. Sinyalim yanıyor ama bir Allah'ın kulu yol vermiyor. Gördüğünüz gibi. Normalde ben sağ şeride geçmem burada ama neyse biz düştük. Solumuzdan gelenler düşmez. Evet arkadaşlar, Ankara'da e, bir ufak arabanın ufak arabaların kazasından sonucu bir Scania kırk ayağa vuruyorlar. Hava tüplerine vuruyorlar. Hava tüpleri sonucu araçta hava kalmıyor. Hava kalmayınca E, maalesef fren tutmuyor. Herhangi bir vites geçişi olmuyor. Ki araba geri geri hareket etmeye başlıyor. İmdat çekildiği halde. E, bu arada bazı arkadaşlar diyor ki abi diyor e, imdat e, otomatikman kilitlemesi lazım değil mi? Yani otomatikman kilitler. Hayır arkadaşlar, e, onu şu şekilde belirteyim. Bazı araçların e, uzun zaman boyunca deforme olan hani fren kaliperleri var. E, yani imdadı çektiğim, çektiğiniz zaman imdat körükleri havayı e, bırakır. Havayı bırakınca e, kaliperler e, diski sıkar. Hani balatalar yardımıyla sıkar. E, kaliperler arızalı olduğu zaman, e, araçta hava olmadığı zaman veyahut da imdatı çektiğiniz zaman e, diski sıkmaz yani. Öyle belirteyim. Ya da sıksa bile tam sıkmaz. E, aracın tonajı ve e, rampanın dikliğine göre fren, hani imdat tutmamaya başlar. Yani sizin tabirinizle el freni tutmamaya başlar. Birinci seçenek odur. İkinci seçenek balataların normal sıcaklığı. Ee, örnek veriyorum, şu anda seyir halinde gidiyorum, frenim boşaldı. Frenim boşaldığı zaman e, araç e, bir anda, yani bunu tekrar tekrar anlatıyorum ki anlatmıştım da, bu İskenderun'daki tır kazasında da e, bir videom olmuştu. Yani şu anda seyir halinde giderken fren havam, yani komple havam boşalsa dahil imdat e, kitlemez arkadaşlar. Yani kitlese bile durmaz. Yani ne zaman durur? Sizin fren yapıp, yani e, fren yapıp durduğunuz zaman, ki havanız boşaldığı zaman fren yapma e, şıkkınız var mı? Var arkadaşlar. Düz yolda var. Evet arkadaşlar, şarjım bitti. Allah'tan Akşehir'in çıkışında bitti. <laughs> Bir öncekinde de Akşehir'de video çekecektim. Arkadaşımızın isteği üzerine ama e, şarj bitmişti. Konya'da kapanışı yapmıştım. Evet arkadaşlar, e, anlattığım gibi e, fren kaliperlerinde sıkıntı olduğu zaman e, veyahut da balata sıcaklığından, imdat körüğü arızasından, e, hava kaçağı vesaire, yani bunlardan dolayı e, imdat tutmayabiliyor. Bu da aklınızda bulunsun. Yani mutlaka ve mutlaka frenlerinde bir sıkıntı vardır ki e, o rampanın dikliğine göre de değişebilir. Örnek veriyorum, o dik rampada tutmayabilir.
Yani e, balatayı yeterince sıkmayabilir e, diske. E, İmdat genellikle bu sebepten dolayı tutmaz arkadaşlar. Çünkü başıma geldiği için biliyorum. İmdat arızası, yani imdat çektiğim halde araç yürüyordu. E, çekicilerin e, çek, e, çekicinin kaliperlerinde arıza olduğu ve değiştiği, yani değişmişti o zamanlar. E, şoförlüğe ilk başladığım zamanlar. Evet arkadaşlar, e, bu sebepten dolayı e, Kasım amcamızın arabası, bu arada telefon geldi. Bu sebepten dolayı Kasım amcamızın aracı geri geri e, hızlanarak e, gidiyor. Tabii ki e, araçta hava olmadığı için şanzımanı e, hiçbir şekilde fren, şanzıman e, çalışmıyor, devre dışı. E, birazcık e, biraz bir, birazcık değil de bayağı bir tecrübeli şekilde, yani geri geri manevra e, yaparak gidiyor. Bu arada Ankara trafiğine de e, helal olsun. E, onlar da hani panikten dolayı mı gördünüz traktörcünün yaptığı hatayı? Solumda bir taksi hızlı bir şekilde gelse imkanı yok yani. Neyse, böyle şeyler olabiliyor ki bundan sonra da traktörlerden bahsedecektim. Geri geri manevra yaparak hiçbir kimse, yani hiç kimsenin burnunu dahi kanatmadan e, aracın durduruyor. Yani karşı şeride atlayarak ve yani karşı şeride atlarken arkadaşlar lastikleri patlıyor. Lastikleri patlaması sonucu araç olduğu yerden hareket etmiyor. Yani e, po-, trafik polisleri, herhangi bir e, kuvvetlerimiz, yani kolluk kuvvetlerimizde bir aracı durdururken e, durmuyorsa o araç ne yapıyorlar? Yere kapan sistemiyle lastiklerini patlatarak durduruyorlar. Yani e, freni patlamış bir aracı ancak ya lastiği patlayarak durdurabilirsiniz ki birden fazla lastiği patlaması lazım. Ya da arabayı yatırırsınız. Kasım amcamız da bir şekilde tecrübeli bir şekilde, yani geri geri manevralarla arabasını durduruyor.
Çok çok geçmiş olsun. Bu arada şans eseri mi yoksa şey mi diye sormayın. Hani şans eseri değil. Hani yani büyük bir kısmı ustalıktır. O hızla geri geri gitmek. E, tır olsaydı sanmıyorum hani o şekilde geri geri gidileceğini, ama makaslayıp durabilirdi. Yani o şekilde makaslardı, e, dururdu. Büyük ihtimal. Ve tır olsaydı büyük ihtimal kazaya sebebiyet olur. Yani daha büyük bir kaza e, olurdu diye düşünüyorum. E, bir anlatmak istediğim diğer bir konu ise bu akşam vakti trafiğe çıkan e, römorklu traktörler. Evet arkadaşlar, e, biliyor musunuz bir hafta e, bilmiyorum, ben şöyle bahsedeyim. Yola çıkan traktörler emniyet şeridinden sadece traktörün üstündeki çakar, yani yuvarlak dönen çakar lambayla yolculuk ediyor. Ama römorkta sadece bir dikkat uyarısı var. Onun haricinde herhangi bir yani ışıklandırma yok. Ben de diyorum ki bu traktör kazaları olmaması için, trafik, trafik, akıcı trafik zor durumda kalmaması için bu traktör dorselerine, yani römorklara aynı bizim tırlardaki gibi bu ışıklandırma sistemi ve kabloyla bağlantı olsun diyorum. Çünkü birkaç defa ki yani birden fazla yolda denk geldim. Trafik birdenbire dörtlü yakıyor. Sola kaçmaya çalışanlar oluyor, sıkışanlar oluyor. Sebebi ise e, traktörün geç e, trafikte olduğu anlaşılmasından dolayı. Yani traktörler trafiğe çıkabilir. Yani buna karşı çıkanlar var. İşte traktör tarladan başka bir yerde gidemez. Hayır, öyle bir şey kesinlikle yok. Traktör ana yola, trafiğe çıkabilir. Lakin bu ışıklandırma sistemi yapılması lazım. Yani bunu da dile getirmek istedim. Çünkü bayağı bir zor durumda kalıyoruz. Yeri geliyor. Yeri geliyor kaza oluyor. Abicim bassana ya. Birazcık bas yani. Bak. Evet arkadaşlar, bu şekilde bu konuyu da anlatayım dedim. Yani bir akşam eğer kayıtta denk gelirse traktörlerin dorselerinin, şimdi ben sol şeride çıkmıyorum. Sol şeridi dolduruyorlar. Önümdeki arkadaş da birazcık da olsa gaza yüklemiyor. Aramızda dört ton var. Yani benim, benim araba yirmi ton, yirmi bir ton. Şu önümdeki araç Bu araba iyice düşecek. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu saatten sonra gaza yüklenilmez. Düşürdü yani. Dayı helal olsun bize de düşürdü. Ben burayı on bir ile sıyırır giderdim. Neyse arkadaşlar, e, traktör konusunda anlatmış oldum. Yani traktörlerin römorklarında e, aynı bizim tır dorselerindeki gibi e, stop, sinyal, e, fren lambası olsun ve aynı şekilde kablolu sistem, yani römorktan e, traktöre e, kabloyla elektrik iletimini sağlayabilirler. Bununla burada çiftçi kardeşlerimize e, duyurulur. Yani şöyle söyleyeyim, trilyon verilip traktör alınıyor fakat römorkta ışık yok. Işıklandırma yok. Bunu da e, buradan belirteyim, belirteyim. Yani şu şekilde iki tane stop olsa öndeki araçta gördüğünüz gibi hem gece bizi zor durumda bırakmazsınız. Çünkü birden fark ediyoruz. Yani şu önümdeki e, traktör kadar mesafe, yani önümdeki traktör diyorum, önümdeki tır kadar mesafe kaldığı zaman fark ediyoruz. Dayı ben seni sollayayım. Senin rampayı hafifledi. Senin hızlanacağın yok. Birazdan rampa biraz daha sertleşecek. Biz seninle düşeriz ondan sonra. Evet arkadaşlar, yani trilyonluk e, traktör alınıyor fakat römorkunda ışık yok. Yani az önceki e, önümdeki tır kadar mesafede anlaşılıyor e, traktör oldu. Onun tepedeki lamba e, pek fazla bir etkisi olmuyor. Arkada römork varken, özellikle römork yüklüyse veyahut da römork yüksekse hiç belli olmuyor. Hani o tepe lambasına güvenip de gece vakti trak, e, gece vakti e, trafiğe çıkmayın. Gerekirse e, sabah olmasını bekleyin. E, yolculuk edeceksiniz. Eğer aracınızda, römorkunuzda e, ışıklandırma, fren lambası, sinyal lambası yoksa e, yaptırın ya da gündüz yolculuk edin diye uyarmak istedim. Bu da önemli bir konu. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Abone olup takip etmeyi unutmayın. Ee, Bu şekilde uyarmak istediğim konuları video halinde anlatarak e, sıkıntımızı dile getirmeye çalışacağım. Bu arada Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bye.